Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü projemiz Scroo-G. Evet arkadaşlar, Scroo-G aslında ben sizlere anlatacağım şu anda. Scroo-G beraber kapışabildiğiniz, bunun üzerine kapıştığınız yerlerde de insanların sizlere bet oynayabildiği, bu betler sayesinde kazanılabilen bir oyun aslında olacak arkadaşlar. Bu mobilde olacak bir oyun. Bunların hepsini size açıklayacağım ama hepsinden önce şöyle Telegram'dan ben size Scroo-G platformuyla alakalı birkaç resim göstereceğim. Bu birkaç resimden sizlere anlatım sağlayacağım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi burası Scroo-G oyunu arkadaşlar. Wallet Connect ile oyuna giriyorsunuz. Burada daha sonrasında insanların birbiriyle kapışması oluyor. N F T satın alırsanız eğer birbirinizle kapışabiliyorsunuz. Örneğin Mekoverse'de başka bir kanal kapışıyor. Bu süreçte arkadaşlar burada bet yapabiliyorsunuz. Wallet'ınız var gördüğünüz gibi, challenge'lar ve create kısmı var solda. N F T almadan da oynayabiliyorsunuz. Sadece bet yaparak oynayabiliyorsunuz. Bu challenge'lara nasıl oluyor peki? Örneğin Avery Maddox diye bir kardeşimiz varmış. Burada gördüğünüz gibi battle'lardan dört yüz elli sekiz dolar kazanmış. İşte yukarıda birisi, aşağıda birisi oluyor arkadaşlar. Siz yukarıdakini seçiyorsunuz, örnek veriyorum. Blue Corner wins. Burada Blue'lar kazanmış. dört yüz elli sekiz dolarlık bir kazanç sağlamışlar arkadaşlar. Burada örneğin kimler bet atmış bunu görüyorsunuz. İşte Freddy Escobar yüz dolar, Julissa buraya para atmış. Yani bunun anlamı da bakın mesela on üç saat sürüyor diyor. Burada gidiyorsun make a bet diyorsun. on dolarını örneğin mavi takıma güveniyorsan maviye attın diyelim. Daha sonrasında arkadaşlar bunu ödediğiniz zaman ne oluyor? Kazanan takım kaybeden takımın bütün parasını alıp kendi arasında bölüşüyor. Yani Battle for Middle Earth işte Payty'ye efendime söyleyeyim yüz bin dolar yatırım geldi. O kavgaya, yani o dövüşe yüz bin dolar girdi diyelim. Aşağıdaki kırmızı kısma da yetmiş bin dolar, seksen bin dolar girdi diyelim. Buradaki seksen bin dolar direkt olarak alınıyor ve mavi takıma dağıtılıyor. Bu süreçte arkadaşlar bütün o yatırılan betler oyunun bir pool'unda tutuluyor. Yani siz para yolladığınızda o pool'a gidiyor ve o pool'dan direkt olarak kazanan takıma dağıtılıyor. Bunun haricinde platformun içinde eğer ki arkadaşlar sizler de işte N F T'lerinizi sergilemek isterseniz sergileyebiliyorsunuz. Burada N F T'lerinizi, kendi N F T'lerinizi challenge'larda gösterip insanlara N F T'lerinizi de tanıtabiliyorsunuz. Scroo-G böyle bir platform. Yakın zamanda çıkacak arkadaşlar. Çok yakın zamanda Scroo-G gelecek. Buralarda daha net bu şekilde bahsetmiş. İşte botlarla beraber para kazanmak. Eğer ki challenge açmak istiyorsanız N F T almanız lazım ama ben hiç yatırım yapmayacağım, sadece bet üstüne oynayacağım diyorsanız da direkt olarak bet üstüne oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Buralarda detaylıca açıklamaları var. Bunu da zaten aşağıda bırakacağım bu linki sizlere arkadaşlar. Bunun haricinde arkadaşlar hepinize beş dolar hediye verecek bir contestimiz var. Gördüğünüz gibi Scroo-G Giveaway aşağıya bırakacağım zaten. Ben bunu buradaki görevleri yaparak retweet'i, işte join channel, visit a profile, join a server and viral share'ı yaptıktan sonra beş dolar kazanıyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bunu da böyle videonun sonuna ekleyelim. Daha sonra platform çıktığında zaten daha büyük videolarıyla geleceğiz. Bu videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Herkesin kendi riski, kendi kararıdır. Görüşmek üzere.